Hangi el daha çok cadı? İçeri bindim ama biri bir şey der mi? Aa, bu ses nereden geliyor? <laughs> Arabadaki kim? Kimse de yok etrafta. Hey dur, bagajı kapatacak. Eyvah, bu kilitli kalacak ya. Ama bu düğme neymiş ya? Hey dur, yapma. Bekle geldim. Nisa yardım et. Neden oynarsın ki? Açılmıyor bu ya. Yaramaz Pelinsu. Yardım etmelisin, beni buradan çıkar. Açıl ya. Pelinsu açılmıyor. Hadi Nisa bir şeyler bul, aç şu kapıyı. Bekle biraz. Biliyorum Nisa senin bana yardım edeceğini. Of, burası olmuyor ya. Buradan sesimi duyuyor musun? Nisa yardım et. Dur çıkartacağım seni. Böyle de olmuyor ya. Açıl ve koltuk açıl. Pelinsu sesimi duyuyor musun? Hadi Nisa bir şeyler bul. Tamam çıkaracağım seni, bekle. Yaramazlık yaparsan böyle olur. Tamam gireceğim, bekle, yardım getireceğim. Of kimse yok ya, yardım bulmam lazım. Abla abla abla. Abla abla.
Nisa ne oldu?
Abla abla Pelinsu bagajda kilitli kaldı.
Ne? Kilitli mi kaldı? Koş Nisa koş.
Abla çok kötü kilitlenmiş.
Nisa nasıl kilitlenmiş bu ya?
Of, neden açamadılar hala?
Nisa koş bana bir şeyler bul.
Tamam. Açın şu kapıyı artık.
Of şuraya bir şey olsa açarım da.
Abla getirdim.
Hah. Olur mu Nisa?
Olur gibi. Beni duyuyor musun? Ne diyorsun Pelinsu, anlamıyorum. Burada kaldık be. Dur be abla, bir şey diyor, içeriden dinleyeceğim. Ne diyorsun anlamıyorum. Aç diyorum aç. Tamam işte açmaya çalışıyoruz, bekle biraz.
Hadi açıl. Hadi açılsana ya.
Abla olmuyor mu?
Yok Nisa bu açılmıyor ya.
Dur ben başka bir şey bulacağım.
Tamam.
Aa bunlar ne ya? Ne güzeller. Bunlar nereden dökülmüş ya? Aa şu poşete toplayayım.
Bir sürü. Çabuk olun.
Tamam Pelinsu açacağım, bekle biraz.
Neyse bunları da alayım yanıma. Abla abla.
Of ya, Nisa nerede kaldı?
Abla abla bak neler buldum.
Var mı işe yarayacak bir şey? Nisa bunlar ne?
Bunları buldum.
Nisa bunlarla mı açacağız? Of ya Nisa.
Of ya hadi açın artık.
Ne, ne, ne diyorsun ben anlamıyorum. Nisa!
Ne oldu?
Arabada anahtar var mı baksana.
Burada anahtar yok ya.
O zaman ne var?
Bakayım. Aa, bu var.
Ona Nisa olmaz başka.
Olmaz mı? Bu var.
Bu ne ya? O da olmaz başka.
Bu da mı olmaz? Bu var olur mu?
O ne ya?
Yengeç.
O da olmaz, başka bir şey bul.
Bu da mı olmaz? Bu olur mu?
O ne?
Sihirli cadı süpürgesi.
Ha, götür bakayım. Sihir yapıyor mu?
Bilmiyorum ki hiç yapmadım ben.
Getir deneyelim bakayım.
Of ya hadi açın şunu artık.
Bu ne, çalışmıyor ya?
Demek ki sihir yapmıyormuş.
Hı. Açılsana.
Bunların beni burada çıkaracağı yok.
Hadi hadi. Nisa ya başka bir şey yok mu?
Başka bir şey mi? Hı? Bu olur mu?
Nisa ver şunu. Açıldı mı?
Abla bir daha bas, açılmamış. Aha bir ses geliyor. Öbürüne bas.
O kilit Nisa. Aa, altta bagaj varmış Nisa.
O açılıyor abla. Aha açılıyor herhalde. Açtılar mı ne? O be Pelinsu kurtuldun sonunda. Neden bu kadar uzun sürdü?
Ne yapalım, anca çıkarabildik.
Sen de ne yaramaz kızsın ya, hiç elin ayağın durmuyor. Arkanıza bakın.
Ne var arkamızda?
Canavar sarı el geliyor. Ne? Abla?
Nisa bagajı kapat. Arabaya bin. Pelinsu içeri gir.
Of yine mi ya?
Nisa nereden çıktı bu?
Abla Pelinsu yine bagajda kaldı ya.
Bu kızın da hiç şansı yok ya.
Nereden çıktı bu canavar el ya? Abla.
Ne oldu?
Abla.
Nisa ne oldu?
Aynaya bak.
Aynaya mı?
Canavar buraya geliyor.
Nisa, bizim de şansımız yokmuş.
Ee,
Eyvah!
sinirlendiriyorsunuz beni.
Duyuyoruz, ne oldu?
Ne yapacağız? Ben hep burada mı kalacağım? Pelinsu bir şey diyeceğim. Sen hep orada kal ya. Of ya of. Scary Teacher. Balonlarım. Eyvah Scary Teacher. Eyvah balonlar uçtu. Scary Teacher geliyor. Nereden çıktı bu Scary Teacher ya? Babam da ortada yok.
Nisa nerede ya? Nisa buradaydı. Nisa sesimi duyuyor musun?
Baba baba.
Aa, sesini duyuyorum bir yerde.
Baba Scary Teacher geldi.
Aa, bur Aa sen burada mıydın?
Evet baba, Scary Teacher geldi ve benim balonlarım uçtu.
Aa, kim geldi dedin?
Scary Teacher.
Nisa ormandayız. Scary Teacher'ım. Aa, aa, Nisa Scary Teacher'ın evi buradaydı.
Baba bak sesi de geliyor. Evet.
Evinden dışarı mı çıkmış?
Baba ne bileyim.
Nereye doğru gitti? Bu tarafa mı? O tarafa mı?
Baba arabaya doğru gitti.
Ne tarafa? Arabaya doğru mu?
Evet.
Eyvah! Nisa arabanın kapısı açık mıydı?
Baba çıktı.
Açık mıydı? Bizim arabanın kapısını en son kilitledik mi bilmiyorum ki.
Evet. Hayır.
Araba nerede? Araba orada. Nisa bu arabaya bindi herhalde. Allah'ım ya Rabbim. Ya bu deli öğretmenden biz bu arabayı nasıl kurtaracağız? Aa, Nisa, Nisa yürü.
Ne bileyim baba.
Hem yakalayacağız hem arabayı kurtaracağız. Ah Nisa bizi buradan görecek, gel gel. Nisa, aa bizi görecek. Bak şuradan gidelim. Nisa, Nisa buradan gideceğiz, tamam mı? Nisa buradan gidiyoruz. Hadi gel beni takip et.
Of baba ya, senin yüzünden yolumuzu kaybettik.
Ya ne bileyim ben, oradan kestirme yapacaktık. Araba bu tarafta değil miydi? Araba burada olması lazım. Nerede? Aa bak işte gördün mü? Doğru yere getirmişim seni. Nisa.
Baba arabayı buraya nasıl getirdi?
Bilmiyorum, araba şurada çalıştıydı.
Baba bir de tabletle oynuyor.
Tableti de bulmuş. Eyvah.
Evet.
Nisa senin tableti de bulmuş. Almış bile elini.
Evet baba.
Kurcalıyor. Nisa bu araba ilerideydi. Buraya nasıl geldi? Aa, hareket ettirmiş. Nisa arabayı kaçıracak bu. Tableti de almış. Nisa arka bagaja. Hücum. Bir, iki, üç koş. Nisa eğil. Görmedi. Görmedi Nisa. Aç. Bagajı açalım bekle. Aa Nisa bir şey diyeceğim. El frenini indirmeyi unutmuş bu. El frenini indirmeyi bilmiyor.
Baba. O zaman gidemez.
Ondan gidemedi. Evet ondan gidemedi. En fazla oradan buraya kadar gelmiş. Şimdi de arabayı çalıştıramıyor Nisa. Oh Nisa ne yaptı bu?
Baba.
Nisa manyak silecekleri çalıştırdı.
Baba tavana çıktı.
Aa tavanı camını açtı Nisa gel gel. Nisa bu tarafa geç sen. Ben buradan bakayım. Nisa üst camı açmış.
Baba yukarı çıkıyor.
Eğil eğil Nisa eğil. Ha Nisa aa bagajın yanındayız. Nisa bagajda neler var bakalım.
Evet baba. Aa bakın.
Evet bagajda neler var bakalım Nisa dur. Neyimiz var aç bagajı.
Baba silahımız var.
Dur ama bizi görmesin. Dur ne yapıyor? Aa Nisa. Nisa arabanın önünde.
Baba. Evet bak orada.
Ne yapıyor dur bakalım. Sesimizi çok çıkarmayalım.
Baba.
O bakıyor etrafa bakıyor. Vay deli vay. Deli öğretmen. O Nisa.
Baba.
Nisa ne buldum? Su nörflerimiz var.
Baba benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Baba bak şimdi bunu da buraya oturacağım.
Tamam.
Tamam mı? Sonra sen buraya geleceksin. Sonra sen patlatacaksın.
Tamam. Tamam anladım. Yok yok yok.
Sonra korku patlatacak.
Ne yapalım biliyor musun? Bak benim daha iyi bir fikrim var.
Ne?
Ben şimdi konfetiyle arabanın önüne gideceğim. Önüne çıkacağım tamam mı? Konfetiyle. Sen de su nörfü var ya. Su nörfünü alacaksın. Burada bekleyeceksin. Sen su nörfüyle orada dur.
Böyle.
Evet orada kal. Evet Scary Teacher, deli öğretmen. Nisa başlıyorum.
Tamam. Git baba tam zamanı.
Gidiyorum Nisa. Evet. Scary Teacher'ı yakalayacağız. O burada. Evet gördüm. Hey Scary Teacher kaldır kollarını. Arabadan in. Tableti bırak. Etrafını sardık. Nisa'da da su nerfü var. Arabadan in. Tableti bırak. Oh telefonu da almış. Telefonu da bırak. Benim telefonumu da almış. Nisa senin tableti almış. Benim telefonu almış. Kal orada bekle Nisa. Etrafını sardık. Hiçbir şey yapamaz. Çabuk Scary Teacher şuraya geç. Geç buraya. Çabuk çabuk çabuk. Bak şuraya geçeceksin. Burada dur. Ne oldu? Ne oldu Nisa?
Ya geliyorum tamam. Nisa gel gel yakaladım. Konfetiyi uzattım. Vallahi patlatırım ha. Nisa çabuk gel. Konfetiyi patlatalım üstüne doğru. Nisa seni bekliyorum. Tableti aldım. Tableti bıraktı. Senin tableti bıraktı. Nisa gel. Nisa. Nisa gel.
Geldim baba.
Gel gel yakaladım. Senin senin tableti almış, arabaya bıraktırdım tamam mı? Benim de te- telefonu almış. Şimdi Nisa konfetiyi patlatıyoruz tamam mı?
Tamam.
Aa, Nisa gel gel.
Sen patlatacaksın.
Bunu evet konfetiyi ben patlatayım. Bunu şoka sokalım tamam mı? O fırsatta da biz arabaya binip kaçalım.
Kaç. Hadi baba patlat.
Tamam patla. Aa nereye gitti bu? Aa, aa şuna bak. Hey kıpırdama. Kıpırdama. Nisa gel gel. Kaçacak bu. Nisa patlatıyorum.
Tamam.
Bir, iki, üç. Oh, oh, oh patladı. Nisa şoka girdi. Kıpırdayamıyor. Hey gidebilirsin. Aa, Scary Teacher arabaya binip gidebilirsin. Nisa dondu bu.
Dondu.
Dondu bu. Kaçalım. Arabaya binip kaçmanın tam zamanı. Evet kaldı kaldı burada kaldı. Bagajımızı kapatalım Nisa.
Baba da.
Nisa bin çabuk arabaya bin. Nisa. O yerinde yerinde kıpırdayamıyor. Ne oldu?
Emniyet kemerini taktım.
Aferin Nisa. Emniyet kemerimizi taktık. Scary Teacher da burada kaldı. Artık bir yere gidemez. Dondurduk. Nisa gidiyoruz. Evet.
Baba ne yapmış baksana.
Heh. Ne yapmış?
Bak çıkarmış.
Heh. Aa çıkarmış, sökmeye çalışmış. Telefonuna zarar vermiş mi? Yok verememiş Nisa. Hazır mısın? Gidiyoruz. Bu burada kalsın. Evet Scary Teacher görüşürüz. Bye bye. Nisa burada kaldı.
Çek baba.
Çak Nisa. Burada bıraktık Scary Teacher'ı. Görüşürüz. Bye bye. Nisa kurtulduk şundan.
Evet.
Hadi gidelim biz de evimize yavaş yavaş.
Karton Cat. Sana Türk işi yapacağım. Hadi başlayalım. Sağdan soldan, sağdan soldan. Ne olmadı mı? Ne? Balon gönderdi. Baba, baba, baba.
Nisa ne oldu?
Baba Karton Cat geldi. Ben Türk işi yaptım. Sihirli balonları gönderdi.
Karton Cat geldi.
Evet.
Sen Türk işi yaptın.
Evet.
Sihirli balonları mı gönderdi?
Evet.
Nisa ne diyorsun sen? Ne sihirli balonları? Ne karton keti?
Baba bak orada.
Nisa bu tarafa gel. Aa oradan biri geliyor. Nisa. Aa doğruymuş. Nisa sihirli balonları göndermiş.
Evet.
Aa.
Baba.
Nisa balonlar geldi. Aa dört tane mi sadece? Sadece dört tane mi?
Baba hayır baba bir sürü var.
Aa biz... Aa Nisa. Nisa kuyruk yapmış. Karton keti çok kızdırmışsın Nisa ya.
Baba.
Ne oldu?
Aklıma bir şey geldi.
Ne yapacağız? Patlatacağız mı?
Bu var ya.
Aa, aa Nisa.
Bununla balonları patlatacağız.
Evet, evet Nisa, onu da patlatalım. Patlatabilir misin şunları? Sihirli.
Baba çok yaklaştı.
Nisa, Nisa bir şey diyeceğim. Sihirli ama bu balonlar.
Evet. Baba sonucunda ne olacak çok merak ediyorum.
Nisa ben de merak ediyorum. En son ne olacak? Patlat ama. Ha, Nisa kartoket orada. Nisa şu balonları hemen patlat. Bunlar sihirli. Patlat Nisa. Vur vur.
Baba sen patlat.
Ver bana ver. Ver ver bana ver.
Hadi baba.
Nisa. Nisa patlatıyorum.
Yeşili patlat baba.
Oh patladı.
Sihirli balonlar baba bunlar.
Tamam. Oh, oh pembeyi patlattım.
Yeşili de patlat.
Yeşil. Oh, yeşil de patladı. Nisa.
Baba bir de patlat.
Oh.
Karton ket içeri giriyor.
Nisa patlatacağım bekle. Oh Nisa bu balonların hepsi sihirliymiş.
Evet.
Oh şunun içinden çıkan dökül püsküllere bak.
Baba.
Nisa oh kırmızı kaldı. Oh Nisa bu da patladı.
Baba karton ket geliyor.
Patlatacağım Nisa, o içeri gelmeden patlatacağım. Oh ne oldu buna? Oh Nisa balonlar oynuyor kendi kendine. Oh Nisa.
Baba çabuk patlat hepsini, karton ket geliyor.
Nisa az kaldı. Nisa. Oh Nisa bu patlamıyor. Oh Nisa bu çok güçlü. Nisa bu patlamıyor. Oh patladı en sonunda.
Patladı.
Oh Nisa bunun içinde bir şey mi var? Nisa bunun içinde kesin bir şey var. Karton ket bir şey mi koydu acaba bunların içine? Patlatıyoruz ama tuzak mı kurdu yoksa bize Nisa? Oh patladı. Nisa bir tane kaldı. Nisa küçük. Hadi. Oh patladı. Nisa patladı.
Patladı. Ee, baba karton ketin sesi kesildi.
Nisa patlattı mı hepsini?
Acaba balonları patlattığımız için mi?
Bilmiyorum ki Nisa, ben balonların hepsini patlattım. Şu anda balon kalmadı. E, karton ket nerede?
Evet.
Gel bakalım hadi. Allah'ım yarabbim bu nereye gitti acaba?
Bilmem.
Niye? Nisa bize tuzak mı kurdu? Bir yere mi saklandı acaba? Nisa şöyle bir baksana, o tarafta bir şey var mı? Var mı?
Baba yok.
Yok değil mi? Yürü gel bakalım. Nereye saklandı? Nisa bu kesin tuzak kurmuştur bize.
Baba baksana şuradan bir.
Aa Nisa bu kesin var ya bize tuzak kurdu.
Baba salondan ses geliyor.
Nisa bize tuzak kurdu. Aynen düşündüğüm aklıma geldi.
Baba gel gel.
Yok hiçbir yerde yok. Nisa hiçbir yerde.
Baba karton ket.
Nerede?
Türk işi yapacağım. Hadi bakalım karton ket. Seni Türk işi yapacağım. Soldan soldan. Göstereceğim sana. Türk işi. Aşağı yukarı. Bu sefer de kurtun da görelim. Ay işe yaradı. Baba gönderdi. Baba.
Nisa balonlar ayağına dolaştı senin.
Evet.
Ayağına yapıştı. Bu balonlarda bir şey var ama çözemedim ne olduğunu. Nisa şu perdelerin arkasına baksana.
Perdelerin arkasında yok.
Evet ben de buralara bakacağım. Karton ket kesin bize tuzak kurdu. Burada bir yerde.
Baba balonlar benim peşime takıldı.
Bu oda. Nisa şu balonlardan kurtul, ayağına yapışmış. Gel buraya gel buraya çabuk. Allah'ım ya Rabbim. Ha çıktı. Çıktı çıktı. Nisa şu karton keti bulalım yürü. Gel gel.
Yok.
Nisa burada. Aa.
Baba.
Nisa buralara baktık mı?
Baba burada da yok.
Nisa burada bir şey yok karton ket.
Aa, burada yok. Nisa o perdenin arkasına bir baksana. Şu perdenin arkasına.
Burada da yok.
Nisa şu perdenin arkası boş.
Yok.
Orada hiçbir şey yok. Bu perdenin arkasına baktın mı?
Bakayım.
Bak Nisa şu perdenin arkasına.
Bak buraya bakmıştım, yok.
Orada yok. Koltuğun arkasında. Nisa masanın altına baktık mı? Nisa masanın altında. Var mı bir şey?
Yok.
Aa nerede bu? Nisa bu nerede?
Nerede?
Bilmiyorum ki. Gel şu tarafa bakalım.
Gitti mi?
Ne bileyim ben sana balonları gönderip üstüne sonra da kaçtı mı? Allah Allah yok ya.
Bilmem.
Nisa açalım bir. Gel. Allah Allah nereye gitti bu? Gel Nisa gel. O Nisa. Burada olsaydı Nisa burada olsaydı lamba yanardı. Buradaki lamba yanardı bak.
Baba kaçta?
Evet biz kapıyı açınca bak.
Baba üçte.
Yok Nisa.
Baba burada yok, kesin evin içine saklandı.
Aynen kesin evin içinde bir yerde. Hissediyorum Nisa. Karton ket evin içinde.
Evet.
Balonlarla bize tuzak kurdu. Dikkatimizi dağıttı. Sonra evin içinde bir yere saklandı. Nisa bu salonda bir yerde.
Nerede?
Nisa bu karton ket salonda bir yerde. Nasıl bulacağız bilmiyorum Nisa.
Baba bunun altında mı?
Onun altında. Yok ya onun altında olamaz. Onun altında olamaz.
Baba ses geliyor.
Aa odanın içinden geliyor. Salondan geliyor.
Evet.
Buradan geliyor Nisa. Bu ses buradan geliyor. Karton ket burada bir yerdesin biliyorum. Nisa nereye gitti bu? Allah'ım yarabbim küçücük bir şey de değil kocaman. Nerede olabilir? Nisa nerede olabilir bu? Nisa Türk işini nasıl yapıyorsun sen?
Evet ben yaparım.
Nasıl yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun? Bir bana göstersene şunu.
Böyle.
Oh Nisa! Nisa nasıl rüzgar geldi öyle? Acayip bir rüzgar geldi bana. Vallahi sen var ya bu gücünle herkesi yenersin Nisa.
Evet.
Süper polis Nisa harikaydın. Yalnız bizim şu kapıyı kilitlememiz lazım.
Evet.
Karton ket geliyor, Huggy Wuggy geliyor. Öbür şey geliyor, cadı, cadı teyze geliyor. Sonra uğraşıp duruyoruz Nisa. Evet kapıları kilitleyelim.
Aa, kapıyı açtım.
Nasıl kapıyı açıyorsun? Nisa kapıyı kilitleyeceğiz. Niye açıyorsun? Aferin hadi gel. Gel gel Nisa gel şu kapıyı kilitleyelim. Ha, gel hadi PlayStation.
Evet. Evet.
PlayStation zamanı Nisa. Yürü PlayStation oynayacağız. Yalnız benim kolun şarjı var mı Nisa? Nisa ne oynayacağız?
Baba Minecraft oynuyor.
Minecraft oynayalım tamam. Nisa en son benim oyunu kaydetmiş miydik?
Baba hayır.
Nasıl kaydetmedin ya? Ya Nisa niye kaydetmiyorsun?
Kaydetmedim.